Şimdi öğretmen ödev veriyor. Öğretmenin yapısını anladık. Kontrolcü öğretmenlerin çocukları e, ödevden daha az yararlanıyor. Öz, özerkliği destekleyenler daha çok yararlanıyor. Bir de öğrencinin özellikleri var. Aynı ödevi vermelerine rağmen bazı öğrenciler daha iyi öğreniyor, değil mi? Bazıları az öğreniyor. Şimdi bu öğrencilerin farkı ne? Çocuklara soruyorlar. Ödev veriyorlar işte. Bu ödev ilgini çekiyor mu? Tamam, çocuk tarih ilgisini hiç çekmiyor mesela. Bunu soruyorlar. Bu ödevi kendi hayatın için yararlı buluyor musun? İki şey. İlgini çekiyor mu? Yararlı buluyor musun? İlgimi çekmiyor ve yararlı bulmuyor dediği zaman çocuk ne kadar çok ödev yaparsa yapsın öğrenmesi zayıf oluyor. Ama ilgimi çekiyor, yararlı buluyorum dediğinde öğrenmesi artıyor. Sonra bir de şu var. Çocuk diyor ilgimi çekiyor, yararlı buluyorum diyor. Ama ona rağmen de fayda görmeyen öğrenciler var. Neden? Orada da ne devreye giriyor biliyor musunuz? Mesela çocuk kaygılıysa çok fayda görmüyor. Kaygılı insanlar neden fayda görmez? Hatta bazı çocuklar annelerinin babalarının yanında ödev yapmak isterler. Neden? Çünkü ödevin başına oturduğu zaman kaygılarıyla baş edecek der ya tek başına. Onu istemiyor çocuk. Yalnız kalmak istemiyor. Öz düzenleme becerisi zayıf olan çocuklar. Bunu nasıl ölçüyorlar? Ödev yapacağın zaman e, zamanını ve yerini belirler misin? Ödev yapacağın zaman ne kadar sürdüğünü tahmin edebilir misin? Ödev yaparken öğrenip öğrenmediğini takip ediyor musun? Değil mi? Bazıları ödevi yapar, öğrenip öğrenmediğini sormaz kendine. Ödev yaptığında işte e, ev, sessiz bir ortam yaratma özgürlüğün var mı? Yani öz düzenlemesi yüksek olanlar, öğrenmesini organize edebilenler, öğrenmesini takip edebilenler, öğrenip öğrenmediğini anlayabilenler, öz düzenleme becerisi olan çocukların motivasyonu yüksek olursa, faydalı görüyorsa bu çocuklar kısa süre ödev yapsalar da çok fazla fayda görüyorlar.
Hocam bir şey soracağım. Öz düzenleme becerisini biz ne zaman, hangi yaşta, nasıl öğreteceğiz?
Küçükken verecektiniz. Öz düzenlemeyi vermenin en iyi yolu şudur. Çocuk küçükken mesela ağlıyor ya, buna ağlanır mı dedik, kızdık. Şimdi ne oldu? Çocuk yönetemedi. Çocuk öfkelendi. Bağırdı. Biz de ona bağırdık. Ne oldu? Sen öfkelenince ben de öfkeleniyorum. Çocuğa sakinlik sunup yönetmesine izin verdim mi? Vermedim. Ama çocuk duygu karmaşası yaşadığında ben sakin kaldığım an çocuk işte o zaman yönetmeyi öğreniyor. Ve öz düzenleme bir kas gibidir. Pratik yaptıkça gelişir. Çocukların ilgisini çeken bir şey bulmazsanız çocuklar onu geliştirme ihtiyacı duymazlar. Evet, bir sokak röportajı daha alalım.
Özgür Hocam merhabalar. Ödev yapmayı sürekli erteleyen eee, çocuğumuza nasıl bunu teşvik edebiliriz ve yaklaşabiliriz?
Evet, çok güzel bir soru. Ee, bunun iki sebebi var. Tamam mı? Çocuklar neden ödevi erteler? Ödev seviyesinin çok üstündedir. Ödevi yapamayacağını düşünür. Ve yetersizliğiyle yüzleşmek istemez. Çünkü ödevi yapmaya başlarsa yetersiz hissettiğinden dolayı yapamazsa ne olacak? Rezil olacak. Sizce çocuk rezil olmayı mı tercih eder? Yoksa kendisine kızılmasını mı tercih eder ödev yapmadıysa? Kızılmayı tercih eder. Rezil olma daha kötü bir duygu değil mi? Ödev seviyesinin çok altındadır. O zaman da sıkılır. Üç, biraz önce söyledik. Ödevi yararlı ve anlamlı bulmuyordur. Ya da ilgisini çekmiyordur. Bütün bunlardan dolayı çocuk ödevini geciktirir. Tamam? Bir de başka bir temeli var. Bu sadece ödev için değil, her şey için geçerli. Böyle son dakikada ödev yapan çocuklar var ya, onun da sebebi şu. Ee, sizin bir şeye başlayabilmeniz için beyninizde yeteri kadar dopaminin birikmesi gerekiyor. Dopamin birikmezse o işe başlayamıyorsunuz. Siz heyecanlanmıyorsunuz. Tamam mı? Dopamini arttıran bir mekanizma da kaygı. Bu çocuklar son dakikaya kadar son dakikaya kadar bekliyorlar. Çok az süre geldiğinde kaygı artıyor. Kaygı artınca dopamin artıyor ve odaklanabiliyorlar. Çocuklar, bir saniye, siz öyle misiniz? Nasıl?
Kendim bir iş aldığımda bir öğretmenim, okulda iş yapacağız. Son dakikaya, güne kadar yani yaparız, hazırlıyorum, kafamda planım var deyip son gün haldır haldır <chuckles> yani saatimin dışına da çıkarak o işi yetiştirmeye çalışıyorum. Bir türlü onu planlayamıyorum yani hep son dakikacıyım sanırım.
Evet, evet. Tabii bunun başka bir sebebi daha var. İki demiştim ama üç diyebiliriz şimdi. E, son dakikayı bırakmanın böyle genetik bir temelleri de var.
Hımm.
Bir de mükemmelliyetçiler son dakikaya bırakır. Var mı sizde mükemmelliyetçi?
Görsel sanatlar öğretmeniyim. Yaptığım şeyleri en güzel, estetik olsun isterim.
O zaman var yani.
Biraz var galiba, bilmiyorum.
Evet, mükemmelliyetçilerde de geciktirme çok fazla vardır. En iyisini yapmak için hep kurgu kurarlar kafalarında. İyi olmazsa hiç olmasın derler. Mükemmelliyetçiler de çok geciktirir. Şimdi buraya kadar bir özetlersek, ödev kontrol ödevi olarak verilirse öğrenmeye çok katkı sağlamıyor, bir sürü sorun yaratıyor. Hatta öğrenmeyi düşürüyor bile. Ama ödevler öğrenmeyi destekleyecek şekilde kurgulanırsa, buna ben keşfetme ödevi diyorum.
Öğretmen tarafından geri bildirim verilirse ve sınıfta tartışma ortamı yaratılırsa o zaman fayda sağlar. Peki ebeveynler ne yapacak? Tamam mı? Ne yapacak? Şimdi bu konuda güzel bir araştırma var. Bu araştırma şöyle bir araştırma. Ebeveynleri alıyorlar. Evde ödevle ilgili sıkıntı yaşayan ebeveynleri dört hafta eğitim veriyorlar. Çocuğunuzun ödevine nasıl yaklaşmalısınız? Kontrolcü yaklaşan, baskı yapan ebeveynlerin çocukları ödevden soğuyor demiştik. Bu arada ödeve karşı tutum ne kadar kötüyse ödevi yapmakta o kadar zorlanıyor ve notları o kadar düşüyor çocuğun. Ve ebeveynlere dört hafta ders veriyorlar. Neyi öğretiyorlar? Çocuğunuza kontrolcü olmayacaksınız, özelliği destekleyecek şekilde yardım edeceksiniz. Tamam, neyi öğretiyorlar? Bir, çocuğun perspektifini anlama. Tamam mı? Mesela çocuk ödevi yapmak istemediğinde, örnek verelim. Yapmak istemediğinde perspektifini anlarsanız ne dersiniz? Neden yapmak istemiyorsun? Altında yatan temel sebep ne? Bunu ilgi çekici hale nasıl getirebiliriz? Tamam mı? Bunu öğretiyorlar resmen. sekiz tane şey öğretiyorlar. İkinci öğrettikleri baskıdan kaçınma. Baskıdan kaçınma nasıl? Ama ödevini yapman lazım. Ama öğretmen kızar. Bu senin sorumluluğun. Sorumluluklarını yerine getirmen lazım. Baskıdan kaçınmayı öğretiyorlar. Bunun yerine ne yapıyorlar? Biliyorum bu senin yapmak istediğin bir şey değil. Tabii çocuk söyledikten sonra, yoksa uydurmuyoruz. Bunu, bunu nasıl yönetebiliriz? Birlikte düşünelim. Tamam mı? Bakın baskı yok. Üçüncüsü seçim önerme. Tamam mı? Ödevi yapmak istemiyor. Senin için ne olursa bu ödevi birlikte yapabiliriz. Bakın hiçbirinde baskı yok. Gördünüz mü? Dördüncüsü e, gerekçe açıklama. Sence bu ödevi biz niye yapmalıyız? Çocuk diyecek ki öğretmen kızar. İyi bir gerekçe değil. Gerekçe ne olacak? Öğrenme. Bunu tartışacağız. Çocuk ilgisini çekmiyorsa o konu, her konuyu ilgi çekici hale getirebilirsiniz aslında. Beşincisi, çocuğun negatif duygularını anlama. Sıkıldı ya, bu, buna anlayış gösterme. Altıncısı, çocuk eğer e, yapmak istemiyorsa, yapamayacağını düşünüyorsa, geçmişte zorlukla karşılaştığında neler yaptı, onunla nasıl başa çıktı, onu konuşup güven, güven inşa etme. Utandırma yapmama. İşte o kadar para veriyoruz okula gönderirsen ödevini bile yapmıyorsun. Tek sorumluluğun var, onu bile yapmıyorsun. Utandırmayı yapmıyoruz. Sekizincisi de Ha, e, ödevi bir problem olarak değil, bir sorun olarak değil, çözülmesi gereken bir bulmaca olarak kurgulama. Ebeveynleri bu sekiz tane davranışı öğretiyorlar. dört hafta boyunca. Sonra uzun süre sonra çocuklara soruyorlar. Ödevden keyif almaya başladın mı? Eğitim alanlar hem ödevden daha çok keyif alıyor çocukları hem de daha istekli ödev yapıyorlar. Onun için çocuğumuzda travma yaratmak istemiyorsak zorlamadan kurtulup çocuğumuzun bakış açısını anlayarak ödevler yapılması gereken bir şey değildir. Ödevler aracıyla öğreniriz. Ödevi bir öğrenme aracı olarak kodlamamız gerekiyor. Ne kadar çok korku, ödeve karşı o kadar olumsuz tutum geliştirmesine sebep oluyor. Ne kadar olumsuz tutum, o kadar çocuğun öğrenmesini engelliyor. Olumsuz tutum şu demek, e, balığın zararlı olduğunu düşünüyorsanız az balık yersiniz, doğru mu? Tutumunuz budur.
Ödevin, eee, geri dönüşümünde, hani, siz geri bildirim diyorsunuz ya, bu konuda eksik olduğu için çocuk acaba bir işe yaramıyor diye düşünebilir bilerek, hani, yapmayabilir mi bunu? Çünkü, hani, bir işe yaradığını görse şey gibi düşünün, bir oyun gibi düşünün.
Evet, evet.
İşte, artıları atarak, hani, bir sonraki seviyeye devam etmek he herkes ister muhakkak. Eee, orada bir bence bir karşılık bulamadığı için.
Şöyle bir şey olabilir mi? Mesela piyanoda bir eser çalmayı öğreniyorsunuz. Öğretmen ödev veriyor size, çalıyorsunuz siz. Tamam, şimdi ikinciye geçiyoruz. Der mi? Demez. Geri bildirim verir, siz bir daha çalışırsınız. İki ay onu çalışırsınız. Geri bildirim alır, aynısını tekrar yaparsınız. Yani aslında çocuk ödevini yapıp size sunduğu zaman geri bildirim alıp bir daha aynı ödev üzerine çalışması lazım. Geri bildirim alıp bir daha aynı ödev üzerine çalışması lazım. Yani becerisini geliştirmesi lazım. Ama ödev veriliyor, sonucunda sadece bir not alıyor ki bazen onu da almıyor. Sizin dediğiniz çok doğru, sıkıntı oluyor.
Hocam ben bir de çok affedersin bir şey soracağım.
Şimdi,
Şimdi çok fazla, işte, coğrafyası var, sosyal bilgileri var, matematiği var vesaire vesaire. Ya, ben bile anlatırken ya da bakarken sıkılıyorum ilgi alanım olmadığı şeylerde. Bunların hepsinden sorumlu tutuluyor ya öğrenciler.
evet, evet, evet.
Hani, bu durumda benim ona nasıl davranmam gerekiyor? Yani çok zor çünkü, hani, coğrafya sevmiyor diyelim.
Ha.
Ben de sevmiyorum coğrafyayı maalesef. Hani, o durumda ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Oturuyorum internetten coğrafyayı çalışıyorum. Ondan sonra çocuğa öğretmeye değil de öğre aaa, söylediği şeyin doğru ya da yanlış olduğunu teyit etmek için "Evet oğlum, bu böyle." falan şeklinde davranıyorum. Yani ilgi alanı hepsinin mümkün değil.
Ama ama siz bilgi odaklı geliyor, gidiyorsunuz.
Bilmiyorum çünkü orada.
Şimdi coğrafya ama hayır.
Matematik olsa biliyorum mesela.
Bir, bakın bilgi odaklı yapamazsınız. Siz de coğrafyayı ezberlemeniz lazım. Tarihteki bütün savaşları ezberlemen, onu yapamazsınız. Coğrafyayı, yani konu ne olursa olsun tartışmaya dönüştüreceksiniz, kavrama dönüştüreceksiniz. Mesela bir tane işte basit aslında.
Ama bende öyle bir yeti yok. Yani ben sevmiyorum, işte, yani, hani.
Söyleyin mesela.
Ne söyleyeyim?
Coğrafyadan bir konu söyleyin.
Ne bileyim, nehirler diyelim mesela.
Nehirler. Şimdi çok sıkıcı bir şey.
Evet, çok sıkıcı.
Tamam mı? Nehirler. Ee, bir konu daha söyleyin.
Eee, ülkeler diyelim yani, hani.
Ülkeler. Evet. Şimdi nehirler ve ülkeler elimizde. Bunlar hangi kavramın altında? Nehirleri ben hangi kavramın altında işleyebilirim? Su kaynakları altında işleyebilirim mesela. Şimdi o zaman su kaynakları. Bir devletin su kaynakları yoksa ne olur? Nehirler devletlerin su kaynaklarını sağlar mı? Su kaynakları uygarlıkların oluşumunu nasıl etkilemiştir? Bütün uygarlıklar su kaynakları etrafında. Su kaynaklarının yanında kurulmayan uygarlıklar nasıl gelişmiştir? Var mıdır? Anladınız mı? Hep böyle tartışmaya dönüştüreceksiniz. Şimdi bu çok ünlü dediğim araştırmacı bu ödevlerin etkisini çok az görünce en fazla sıfır virgül yirmi beş demiştik. Ee, ilkokulda yok, ortaokulda sıfır nokta yedi, sıfır nokta sıfır yedi ee, ve e, lisede de yüzde yirmi beş. Şöyle bir kural ortaya çıkarıyor. Bu her sınıf için on dakika. Birinci sınıfsa on dakika, ikinci sınıfsa yirmi dakika, üçüncü sınıfsa otuz dakika. Bunu en ideal ödev süresi olarak görüyor. Ödevler ne kadar kontrol ediyorsa o kadar sıkıntılı. Ödevler ne kadar keşfetmeye ve öğrenmeye yol açıyorsa o kadar iyi. Evde de anne baba amacı çocuğa ödev yaptırtmak değil, öğrenme olduğu zaman bu ödevle ne öğreniyorsun sorusunu sorduğu an, odağı bitirmekten, performanstan öğrenmeye geçirdiği an çocuğun iç motivasyonu artıyor. Çocuğun iç motivasyonu yoksa, yani bu benim ilgimi çekmiyor diyorsa ya da bu bana yararlı değil diyorsa ödev yapmak istemiyor. Bu tartışmaları da yapmak, yapması lazım anne babanın çocukla. Aynı şekilde çocuk ödevi yap, yapmak istese bile öz düzenleme becerisi zayıfsa, odaklanma var, kendi öğrenmesini organize etme var, kendi yerini hazırlama var, öğreniyor muyum, öğrenmiyor muyum kendisine sorması var. Bunları yaparsa o zaman e, ödevden aldığı yarar artıyor.